Hacılar keklik salımı arz ederim.
Allah korusun.
Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğümüzün e, iki bin yirmi bir kanatlı yaban hayvanı salım programı çerçevesinde Hassa ilinde kekliklerimizi salıyoruz. E, Avcı Dernek Başkanımız Ömer Faruk Bey e, başta olmak üzere e, köy muhtarlarımıza ve diğer katkı sağlayan herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz. İnşallah bu türün bu bölgede korunarak ileride e, daha güzel e, şekilde yayılmasını sağlanacak ve e, eski haline gelmesi sağlanacaktır. Mutlaka bir faydası olacaktır. O yüzden koruyalım. E, mutlaka e, olumsuz bir durumda da haber verelim. Teşekkür ediyoruz herkese.
Hadi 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 hadi. Çok güzel uçuyor.
Salımı arz ederim. Tepede daha fazla göreceğim. Çok çok çok. Çok. Çok.
Oho!
Vay yavrular, vay vay vay. Hadi, hadi elinde gidin artık. Geçsinler. Uçmasınlar.
Hadi gitme. Vurma onları.
Allah'ınızı seversin ha. Bunlar birleşir değil mi abi?
Tabii.
Çok güzel.
Dur, dur.
Hayırlı olsun. Sayın Şefim çok güzel oldu inşallah. Allah utandırmasın.
Aha.
Bol bol zürriyetleri törer. Avcı arkadaşlarımız da bu konuda bize destek olurlar, yardımcı olurlar. Bu kuşlar bizim avcıların. Bu kuşların zürriyetinin töremesi demek bölge popülasyonunun bize destek olması ve gelecekteki avcı arkadaşlarımız için
Tamam, bırak.
iyi bir maşallah maşallah. Hayırlı olsun. Çok güzel, çok güzel. Burada inşallah bunlar güzel popülasyon sağlar. Oo, tadınızı seveyim sizin. Sesiniz de hadi bakın yavrum. Atlamasın evde. Çok güzel.
Dur sen abi.
Aynı desteği çok güzel. Oo maşallah maşallah maşallah. Hayırlı olsun avcılarımıza. üç yıl burası hava yasak arkadaşlar. Uyumları da güzel olur inşallah.